Yine toplandık buraya. Hayır, çok önemli bir şey de değil. Alt tarafı poşet donlunun anma töreni.
Durun, niye 7 kişiyiz?
Jisung'un bacağı incindiği için gelemedi.
Tamam, başlayalım o zaman.
Anma töreni nasıl yapılır biliyoruz sanki.
Çok basit, arkasından dedikodu yapacağız.
Mantıklı.
Ben ikna oldum.
En doğrusu.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Kara kuru bir şeydi.
Gelinlik giymişti geçen. Bir de büyük bir marifetmiş gibi sahneye çıktı.
Bim poşetine benziyordu.
Lan susun, vallahi çarpılacağız.
Bence de mirasa geçelim artık.
Miras gruplar arasında bölünmüş. %50'sini diğer gruplara, kalan %50'sini de Twice bacılarımıza bırakmış.
Tamam o zaman. Ben akşam Twice bacılarımızı ziyarete gidiyorum. Bir kutu güllaç alıp gideceğim. Belki birkaç dolar koparırım.
Güllaç ne vizyonsuz. İnsan bir Kemal Paşa tatlısı götürür.
Kemal Paşa insan değil miydi?
Paşalar tatlı yapıyor muymuş?
Yemin ederim hepiniz intihar nedenisiniz.
I cannot breathe without you being right by
Bang Chan iPhone'un ötüyor.
Söylemesi ayıp, yeni kılıf aldım.
Ayıpsa niye söylüyor?
Kim arıyor?
Küfür yazmışım. JYP öldüğüne göre Jaylinstaa.
Stray Kids, size kötü bir haberim var.
Ne oldu yine?
Birisi dün gece oppamızın mezar taşını parçalayıp kaçmış.
Bunun neresi kötü haber, sanki babamın mezarı.
Allah korusun kız, tövbede.
Tövbe.
Tabii ki kötü haber. Mezar taşını siz yaptıracaksınız. Mirasın payınıza düşen kısmından.
Zaten kuş kadar bir şey bırakmış, onu da mezar taşına mı harcayacağız? Ben bir tane sopa bulup üstüne JYP yazıp dikerim mezarın başına.
Mantıklı.
Çok zeki bu ya.
Oha, benim aklıma gelmezdi.
Peki tamam, öyle yaparız. Ama mezar taşını kimin kırdığını bulmamız lazım.
Tamam, anladık.
YG yapmış olabilir.
Ne alaka şimdi?
Beni bırakıp gittin diye dram yapmış olabilir. Sonra sevgilisine kavuşmak için taşı alıp kafasına vurmuş olabilir.
YG Superman falan da taşı kafasıyla kırsın.
Yine bu ışılık yapmış olmasın sakın.
Öyle olsa söylerdi geçen seferki gibi. Bir bok bildiği yok bu sefer.
Benim bir teorim var. Bence bu sefer hiç beklemediğimiz biri çıkacak.
Kimden bahsediyorsun?
Stayagalar yapmış olabilir.
Al bu çocuk ya.
Diğer gruplardan biri yapmış olabilir. Mirastan paylarına az bir kısım düştüğü için.
İtzi Ryujin yapmış olabilir. Delikanlı bir kıza benziyor.
Sana ne el alemin delikanlısından?
Kıskanıyor beni kerata.
Neden suçluyu dışarıda arıyoruz, belki içimizden bir yaptı. Hem Jisung nerede?
Bölümün başında dedim ya, bacağı incinmiş.
Ne büyük bir tesadüf.
Ne yani? Jisung'dan mı şüpheleniyoruz?
Şüpheliler listesine ekledim onu.
O zaman o değil. Çünkü geçen bölümde birbirimizden şüphelendik ama suçlu hiç tahmin etmediğimiz biri çıktı.
Bu çocuk çok zeki.
Fındıkla besliyorum çünkü.
Oğlum JYP'yi niye yazdınız listeye, siz salak mısınız?
Sağlığında da hortlağa benziyordu. Hortlayıp yapmadığı ne malum.
Gevezeliği bırakın da suçluyu bulalım. Daha Twice bacılarıma çaya gideceğim.
Hele bir git bak bacaklarını nasıl ikiye ayırıyorum.
Onlar benim dünya ahiret bacılarım.
Felix, ben sana hayatımın sonuna kadar sadık kalırım.
Burası kısmetse olura dönüşmeden konuya dönelim.
YG'de de şüpheliler listesine ekleyelim.
Yazık, o da perişan olmuştu şimdi.
Sen de herkese acımayı bırak artık Felix.
Annem bana merhametli olmayı aşıladı. Sizinki size şerefsiz olmayı aşıladıysa benim suçum ne?
Bir saniye, sizin anneniz benim. Hepinizi ben doğurdum.
Bangchan anla artık, sen çocuk doğuramazsın.
Yazık ama. Çok üstüne gitmeyin. O da doğurmak istiyor belki.
İstese de yapamaz ki.
Susun bence. Şimdi doğurur falan göt oluruz.
Let it go, let it go. 어, 감기 때문에 못 참겠어.
Yine iPhone'un mu çalıyor Chan?
Yok, bu sefer benimki. Hayatımın orta yerine sıçan sincapım yazmışım. Jisung arıyor.
Neden bensiz toplandınız şeref yoksunları?
Asıl sen neden bizsiz bacağını kırdın?
Bu trip atılacak şey değil.
Ayrıca biz neden görmedik bacağını incittiğini?
Yanında yoktunuz çünkü.
Ben ikna oldum.
Dün gece birisi JYP'nin mezar taşını kırmış. Senin haberin var mıydı?
Evet, ben kırdım çünkü.
Pardon?
Bu kadar ani olmasını beklemiyordum.
Mantıklı bir nedeni olduğuna eminim.
Ne demek ben yaptım, neden böyle bir şey yaptın ki?
Mirası eşit bölmediği için piç kurusu göt kadar bir şey bırakmış bize. Ben de sinirlendim, mezar taşına tekme attım.
Vahşi sıçanım benim.
Bacağın o yüzden mi incindi?
Hayır, Mino'yla odada güreş yaparken oldu.
Güreş mi?
Evet, zeytinyağlı güreş. Diyetteyiz de.
Allah'ım sen bana sabır ve bunların daha zeki versiyonlarını ver. Amin.